Genel seçimle yerel seçimin arasındaki o büyük pastadaki dağılım, yani terazide artı eksi, yani hükümetimiz tarafında artı eksi ne noktaya geleceği tabii bence çok önemli olacak. Ne anlamda önemli olacak? Eğer mevcut tablonun üstüne koyabilirse mevcut hükümetimiz, o zaman bu güçlü duruş biraz daha yabancının üstünde daha böyle iştahlı ve kudretli bir etki yaratabilir. Bu çok önemli. Aksi olursa ne olur? Hani pasta hükümetimizin aleyhine olursa tabii saçma sapan söylentiler başlar. Klasiktir. Bunu yıllardır alıştık ama bunu da söylemekte hani şu anda çok erken ama saçma olur biraz ama gene de söyleyeyim risk anlamında işte muhalefet yine erken seçim gıygıylarına başlar. Tamam. Biraz öyle oyları arttı vesairesiyle. O da piyasayı gerebilir. Tabii hangisi olacak, hangisi olmayacak ben bilemem. Sandık sonucunda göreceğiz. Ama şu bir gerçek, sandık sonuçları açıklandıktan sonra ben olumlu taraftayım bir kere. Onu çok net söyleyeyim bak. Ben olumlu taraftayım. Ama sonuca göre bir oynaklık yaşayabileceğimizi de risk analizi anlamında cepte tutacağız.
Peki gelin hemen bugünkü tabloyla devam edelim. Kapanış ekrana yansıyor. 9312. Arkadaşlar günlük kapanışı alabilir miyim bir ekrana? 9312'den günü kapattı. %0.35'lik geri çekilmeyi takip ettik. Gün içi grafikle ekrana getiriyoruz. Bugün gün içerisinde görmüş olduğu en yüksek seviye 9396, hatta orayı da gördü.
93-96 evet.
Ama hafta başını hatırlamakta fayda var. 9404 aslında gün içi rekor seviyesi.
Önemli bir Fibonacci hedefi. Evet.
Oradan satış aldı. Zaten bir ayı tuzağı orada vardı.
Evet, evet.
9200'lere doğru bir sarktı ve haftanın ortasına geldiğimizde aslında toparlandığını görüyoruz.
Getirin teknik grafiği, oradan ben direkt başlayayım.
Alalım teknik grafiği.
Şimdi bak,
Buyurun.
kuvvetli geliyoruz ya. Bu düzeltme döneminde biz seninle burada ne anlatıyorduk? Şu 7400-7600'leri geçersek orta vade bizi bir hedef bekliyor diyorduk. Ne demek? Neydi o hedef? 7352. 7352, 7403. Çok kuvvetli bir şekilde 7403'e geldik. Dün en yüksek 7306 mı? 7307, 9000 düzeltiyorum.
9000. 9000.
9300, 9403 mü? 9407 mi ne oldu? Oradan bir miktar satış aldık Şafak. Bugün bak bir şey söyleyeceğim. Önemlidir. Dün 9400'lerden başlayan baskı bugün 9200 küsürlere kadar indi ve 9240'lara kadar indi. Dikkat et.
En düşük 9246'yı test etmiş.
Bak dikkat et. Buraya da harikasınız. Bu açıda kalın arkadaşlar. Yakın kalın. Tam 5 günlük hareketli ortalamaya kadar geldik. Yine durduk. Yani aşağı bastırılmadık. Şimdi bir kere ben analize başlamadan önce bir şeyi anlatayım. Çok çok önemli bir şey anlatacağım.
Evet. Biz bugün 5 günlük hareketli ortalamanın üstündeyiz. Sadece 5 günlük hareketli ortalamayla trading disiplinde kalmasın yatırımcı. Neden? Bak neden? Geçmişte çok fazla izi var. 5 altına iniyoruz ama 8'i kırmadan dönüyoruz.
Evet.
Bak 5'in altına iniyoruz ama 8'i kırmadan dönüyoruz. Burada 5 hareketli ortalamayı yatırımcı nasıl okusun biliyor musun? Bak daha analize başlamadım. Sadece hareketli ortalama disiplinini anlatıyorum. 5'in altında kapanışlar, çoklu saatlik kapanış ve kapanış başlarsa bu bir uyarı sinyali olarak alacağız. Bugün indik ama kapatmadık. 5'ten sonra 8 de kırılırsa ve 8 hareketli ortalamanın altında da saatlik ve günlük kapanışlar başlarsa Şafak, o zaman ne olacak? Trendle arkadaşlığımız küskünlüğe dönüşecek. Yani küsecek bize trend. Tamam mı? Biraz sırtını dönecek bize. Ben sana küstüm diyecek ve düzeltme başlatacak. Dolayısıyla benim yatırımcılara kuvvetli tonda uyarım. Sadece 5 günlük hareketli ortalamayla al, tut, sat disiplini doğru bir disiplin olmaz. Ne kadar fazla gösterge o kadar güçlü sinyal demektir. Dolayısıyla 5 ile beraber 8 hareketli ortalama kırılmadıkça göreceli iyimser tarafta kalmaya devam edeceğiz. Şimdi analize başlıyorum.
Evet.
Şafak, 7700'lerden beri işaret ettiğimiz 9352, 9403 bölgesine geldik.
Lütfen bize gapleri de gösterelim.
Ve endeks, evet altın oran biliyorsun.
1.61.8'i.
Fibonacci altın oran seviyesine geldik ve durduk. Şimdi piyasa yapıcı şunun kararını verecek. Hareketli ortalamaların üstünde kalarak şu anda bugünlerde olduğu gibi seans içi düzeltmelerle 9403'ü geçip 9680, 10213 ve veya yukarı doğru yatayda düzeltip mi devam edecek? Yoksa 9403'ü geçemeden 9190'ı aşağıya kırarak düzeltme mi başlayacak? Olmak ya da olmamak. Düzeltmek ya da düzeltmeden devam etmek. Bu sorunun cevabını alacağız. Şimdi yatırımcı diyor ki iyi hocam tamam yani bir cevabı alacağız da biz nasıl piyasayı okuyacağız? Ben de diyorum ki 9250, 9190, özellikle de 8, 9190. Üstünde miyiz güzel kardeşim? Oyun devam. Yukarı yönlü oyun devam. Ama 9250 bir de arkasından 9190'ın altında bir kapanış görüyorsak O zaman 5-8-13 veya 5-8 disipliniyle burada bir rahatsızlık oluşuyor. Düzeltme 8800-8750'lere kadar derinleşme riskiyle karşılaşır ve yatırımcılar burada bir miktar temkinli olmaya başlamalıdır. Dolayısıyla yarından itibaren, hatta yarın Merkez Bankası kararıyla 9250 ara destek, ama bak biraz önce 5'i anlattım. Asıl olan değil, asıl olan 8. 9190. Tamam. Yarın Merkez Bankası kararıyla beraber Borsa İstanbul 9190'ın neresinde? Üstündeyse devam, altındaysa 8900, 8800 gıdıklaması geliyor şeklinde bir disiplinde olmaya devam edeceğiz.
Temkinli olacağız.
Yukarı hareketin iştahlanması sadece 9190'ların üstünde kalmasıyla kafi gelmeyecektir. Altın oran seviyesi olan 9403'lerin üstünde kapanış elzem değerde kıymetlidir Şafak. Dolayısıyla 9403'ün üstünde bir kapanış alırsak olası bir daha derin bir düzeltme riski bertaraf olup 9680'lere doğru Borsa İstanbul'un yeniden şımarık bir pozisyonla, yani şımarık bir ivmeyle yeniden 9680'lere doğru çok kuvvetli bir harekette devam ettiğini ve iştahlandırdığını göreceğiz. Burada benim bir trading olarak okurken anlatabileceğim en önemli şey şu. 9403 9190 bandı temkinli iyimser. Özellikle yeni maliyet yaparken 9403'lerin üstüne geçişin görülmesinin çok önemli bir detay olduğu unutulmayacak. 9190, 9403 temkinli iyimser.
Zaten rekor seviye.
9403'ün üstündeki kapanış ise bak temkinliği çıkar, iyimser bir şekilde 9680'e iştahlı bir tonlamayla oyunun devamı olacaktır. Sadece 9190 ile 9403 arasında yatırımcıların bir miktar temkinli olması 9403'ün üstünde iştahlarını ve güven duygularını orada bir miktar şımartabileceklerini hatırlatayım. 9190'ların altında Borsa İstanbul düzeltme başlatır. Düzeltme hedefi 8900-8700 bandı olur.
Peki şimdi zaten aslında önemli noktaların altını çizdiniz ama sadece göstermek adına buyurun, buyurun.
Dur, sözünü kesme, bir şey söyleyeyim. Şimdi yatırımcı, şimdi bazen kelimeler, rakamlar birbirine yakın oluyor ya, şöyle diyorlardır. Hocam 9190 kırılırsa Borsa İstanbul 8800, 8700'de düşmesi çok önemli bir şey değil. Hani rakamsal olarak marj az ya, 300-500 puan düşecek gibi düşünüyorlar ya. Ben onlara sadece şunu hatırlatayım. Endeks %1, %3 düşer ama hisseler öyle düşmez. Dikkat etsinler.
Evet, evet hisse bazlı zaten dönem geliyor, birazdan bakacağız.
Bak buralardaki düşüşleri hatırlasınlar. Endeks %10 düştü, hisseler öyle düşmedi.
Aynen.
Orada savunma yapmak gerekir.
Yani bu hafta itibariyle zaten yoğun bir şekilde büyük şirketlerin finansallarını alacağız.
Sonra ne oluyor biliyor musun? Bak sonra ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Bu hareketli ortalamalar kırılıp endeks düzeltirken onların ellerindeki hisse senedi endeksten fazla düşüyor.
Evet ben...
Bu sefer de diyorlar ki ey SPK neredesin? Ne yapacak? SPK senin gelip düğmene mi basacak?
Ne yani? Ondan sonra aracı kurumlara söylenmeler, piyasaya söylenmeler ama finansal okuryazarlık sıfır. Değil mi? Çuvaldızı ara sıra kendimize batıracağız.
Burada bir not daha düştük. Finansal okuryazarlık açısından ben şunu da sormak istiyorum. Zaten sizin işaret ettiğiniz bölgeye de geliyor. Mesela şurası gapli bir bölge değil mi? Bir burada gapimiz var.
Evet, o gap kapandı.
Yanılmıyorsam bir o gap kapağında bir burada var. Buna dönüş almadık mesela.
Var ama bak bir şey söyleyeceğim. Bak sevgili Şafak'cığım, canım benim.
Takılma diyorsunuz.
Her gap, bak bazen, bak bilenler bilir, bilmeyenler de öğrensin.
<laughs> Dolmak zorunda değil.
Three gaps teorisi, yani 3 gap teorisi diye teknik analiz lügatında bir teori vardır. Tamam mı?
3 gap.
Evet, 3 gap kuralı. Bazı gapler evet dolar ama fiyatın mesela kaçış gap'i, kopma gap'i gibi gapler vardır. Bunların hepsinin kendi içinde. Şimdi bu kadar güçlü bir trend, evet göreceli olarak parabolik trend bir yerde bitecek. Bir yerde çok ciddi satış yiyeceğiz. Ama burada gap var, burada gap var diye bugüne kadar hiç mal almayan bir adamın kaçırdığı trendin farkında mısın?
Tabii parabolik çıkışta da bunu görmüştük.
Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Bir önceki çıkışta.
Gap'ler grafiklerin ritim bozukluklarıdır. Ancak gap'lerden korkularak trendten ayrı durulmamalıdır. Bu hareketli ortalamalar kırılırsa işte gap korkusuna karşı yatırımcı o zaman refleks alarak disiplinli olması gerekir. Ama hareketli ortalama kırılmadan ay aşağıda gap var, ay dizlerim titriyor vesaire diyerek böyle trendleri kaçırırsınız, sonra da yandım Allah dersiniz.
Evet.
Burada düşüş riskinde de yandım Allah dememek için hareketli ortalamalara veya trend disiplinine sadık kalacağız.
5, 8, 13. Evet.